Caat mahallemizin şu anki oturan hane sahibi Hüsamettin Özdamar'la bir aradayız. Kendisini Caat'ta görüşme yapamadık. Köyümüze geldiler. Köyümüzü nasıl buluyorsunuz Hüsamettin Özdamar? Kısa bir zamanımız var.
Çok güzel, çok güzel. İyi.
Beğeniyorsunuz.
Tabii tabii.
Damadından aldık köyümüzün güzelliklerini, beğenisini. Siz de beğeniyorsunuz.
Sağ ol. Tabii ne demek, kendi köyümde doğduğum bittiğim yeri beğenmem mi?
Gurbetçilere evet. Köyümüzü komple Caad'ıyla, Hamzalısıyla, Fındıca'yla çok güzel. Şimdi Caat'ta ekmek pişirip götürüyorlar. Pişirdikleri ekmeği götürüyorlar. Ama ben çökeliklerini isterim. Çökeliklerini isterim Pakize abla. Yarım yarım çökelik yeter bana. Evet. Evet, bu çökelikli kameramana verildi. Çok teşekkür ederim. Aldım, kabul ettim. Ha, yeter. Teşekkür ederim. Sağ olun. Hadi hoşça kalın. Güle güle gidin.
Her şey için teşekkürler.
Sağ ol.
Hadi iyi akşamlar.
Caat'a selamlar. Tut oğlum. Hadi güle güle, görüşmek üzere. Evet, Caat'tan ekmek pişirmeye geldiler. Arabayla. Çocuk. Çekil.